Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kısa hadisi şeriflerimize devam ediyoruz. Ruviye an Abdullah ibn Busrin, Abdullah İbni Busr'dan rivayet edildi. Radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Yani Busr'un oğlu Abdullah'tan rivayet edildi. Enne a'rabiyen, muhakkak ki bir Arabi bedevi, çölde yaşayan birisi. Yani günümüzde hani köyde yaşayan, şehirli değil manasında. Medeni şehirde yaşayan, Arabi çölde yaşayan bedevi demek. Kale dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, men hayrun nas, insanların en hayırlısı kimdir? Men hayrun nas. Hayır kelimesi ehyaru manasındadır genelde. En hayırlısı, insanların en hayırlısı kimdir? Kale dedi ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, men o kimsedir ki, yani hayrun nas, insanların en hayırlısı, men o kimsedir ki dale uzun oldu. Ne uzun oldu? Umruhu, onun faili geldi dalenin. Ömrü uzun oldu. Daha ve hasune güzel oldu. Ne? Ameluhu, ameli güzel oldu. Ameluhu da hasunenin failidir. Dale ile hasune ne oldu? Bu dale hasune genelde lazım fiildir. Mef'ula ihtiyaç duymazlar. Umruhu'daki umru kelimesi muzaf, hu muzaf ileyh. Amelu'daki amelu muzaf, hu muzafu ileyh diyelim. Yani ömrü uzun olup ameli güzel olan insan, insanların en hayırlısıdır. Rabbim bizleri insanların en hayırlılarından eylesin. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Çevremize, etrafımıza, arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Beğenilerinizi bekliyoruz inşallah.